dördüncü sınıfta ve beşinci sınıfta görünen. Zaten dört ve beşin konuları hepsi aynı. Parantezli işlemlerde <clears throat> üç işlemden hangisinin önce yapılacağını belirlemek için bize parantez içinde işlemler verilir. Ee, şimdi <clears throat> arkadaşlar bir el kaldırıyorsunuz ya, benim motivasyonum falan yerlerde oluyor. İlk yapılması gereken parantezli işlemler. Bakın dört çarpı beş artı iki verilmiş. Evet, toplama önce yapılmaz hiçbir zaman ama parantezde olduğu zaman öne geçer. Geçiş üstünlüğü vardır yani. İlk önce parantezli işlem yapılır. beş artı iki yedi. Daha sonra dört ile çarpılıp yirmi sekiz olduğunu bulursunuz. Aynı şekilde yirmi iki eksi iki yirmi, yirmi bölü beş dört olduğunu görürsünüz. Ve burada başka bir örnek yapmış. elli ile parantezi toplamış ve elli beş bulmuş. Bu şu anlama gelir. Demek ki parantezin içi beşmiş. Yani yirmi beşi neye bölersem beş olur. Buradan da beş olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Evet. Birinci sorudan şöyle başlıyorum. dört çarpı on iki çarpı iki yirmi dört. kırk sekiz artı yirmi dört kırk, altmış, yetmiş iki. Evet. Geri kalanlar benim burada çözmediklerim size ödev olarak kalacak. Siz ödevleri yapacaksınız daha sonra. Buradan G'ye bakıyorum. Hepsini çözmeyeceğim arkadaşlar. Örnek olarak H sorusunu çözeyim. H alıştırmasını. Onun karesi ilk önce parantez işlemi yapılır ama parantez içinde de üslü ifade varsa tabii ki ilk önce üslü ifadeyi yaparız. Onun karesi yüz. yüz eksi kırk. yüz eksi kırk altmış. altmış çarpı üç yüz seksen. İlk önce parantez, daha sonra parantezin sonucu dışarıda çıkan işlem uygulamasını yapacağız. Peki. Geçiyorum bunları. Aşağıda verilen işlemlerde şekillere karşılık gelen sayıları bulunuz diyor. Burada şunu düşüneceksiniz. Şu parantez ne olmalı ki kırk sekiz ile yani neyi toplarsam, hangi parantezi toplarsam elli olur. O zaman parantez içinin elli olduğunu görürüz. on iki bölü üçgen ikiymiş demek ki. Çünkü parantez için iki olduğunu görürüz. Pardon. on ikiyi neye bölersek iki olur? altıya böleriz ya da ters işlem yaparsınız. Buradaki on ikiyi ikiye bölersiniz. altı sonucuna ulaşırsınız.
Bir tane daha yapalım. Ondan sonra altmış, ilk önce paranteze bakalım. altmış artı üçgen bölü iki altmış ediyormuş. Şöyle düşünelim. Biz hangi sayıyı, şu hangi sayı dediğim bu parantez, bölersek ikiye altmış olur. Peki hangi sayıyı bölersek? yüz yirmiyi bölersek ikiye altmış olur arkadaşlar. O zaman burası yüz yirmi. altmış artı üçgen yüz yirmi imiş. altmış ile neyi toplarsak ters işlem yapacağız. yüz yirmi olur. altmışı toplarsak. Evet. Parantezli olmayan işlemlerde diyor ki bu işlemin doğru olması için nereye parantez konmalıdır? Burada tabi deneyerek de yapabilirsiniz. Şuraya parantez koysam ne olur bu? dört kere beş yirmi. İlk önce parantez yapılır. yirmi ile on altıyı toplarsam otuz altı. Evet. on iki bölü iki altı. Buraya hangisine parantez koyacağım? Ona bir daha bakayım. altı ile on beşi toplarsam yirmi bir. Ee, burada ise buraya parantez koysam iki olur. on altı çarpı iki de otuz iki olur. Evet. Genelde arkadaşlar eksilerle toplama çıkartmalar bir arada gelirse çarpma, toplama ve bölme sıralamasında ilk önce çarpma, bölme, daha sonra toplama, çıkarma yapılır. Tabi çarpma, bölme, toplama, çıkarma, bundan önce de parantez. Evet. İşte parantezli işlemler bu. Sorusu olanlar var herhalde. Evet. Buyurun. İdil ne soracak acaba?
Hem öğretmenim şey em, şu em, hani em, bir tane yeşil bir şey vardı. Ha, üçgen. Onu nasıl çözdüğünüzü bir daha gösterebilir misiniz?
Hangi harf?
Ha, bu atı herhangi bir tane.
Herhangi mesela Ç'ye bakalım. Bu Ç'de şunu yapacaksınız. İlk önce parantezi bir tutacağız şöyle. Diyor ki burada şimdi yirmi beş sayısıyla bir şey çarpılmış ve yüz olmuş. Yani yirmi beş sayısıyla parantez çarpılmış ve yüz olmuş. Peki şöyle de yapabilirsin. yirmi beşte neyi çarparsan yüz yapar?
dördü ya da ters işlem yaparız.
Evet. Evet.
Burada çarpma olduğu için yanındaki sayıyı bulmak için, şu parantezi bulmak için yüzü yirmi beşe bölersin.
Bölme. yüz bölü yirmi beş dört yapar.
dört kere var. Buranın dört olduğunu gördük. Şimdi ise bunu şöyle yazarız. on eksi üçgen eşittir dörtmüş. Yani on sayısından ne çıkarsa dört kalır.
altı.
Evet, altı olduğunu bulursun. Adım adım yapacaksın. İlk önce paranteze ulaşacağız. Parantezin hangi sayıya eşit olduğunu bulacağız. Daha sonra parantez içini o eşit olduğu olunan sayıya eşitleyeceğiz.
TEŞEKKÜRLER.
Evet, başka sorusu olanlar var galiba. Sesini açtım, sorsun sorusunu. Dinliyorum.
Öğretmenim, ben de aynı bölümde E şıkkını anlamadım.
Burası, bakalım. İlk önce burada parantezin içi verilmiş. Parantezi yapabiliriz. Zaten bu sefer parantez verilmiş. yirmi bölü dört ne olur? beş olur. Parantezi yaptıktan sonra işlemi tekrar yazayım. Üçgeni aşağıya alayım. Üçgen çarpı beş kırk beş olur. beş sayısıyla neyi çarparsam kırk beş olur?
Hmm.
beş sayısıyla,
kırk beşi beşe mi böleceğiz?
evet, bravo. Ters işlem kırk beşi beşe böl dokuz olduğunu bilirsin.
Tamam.
Ya da iyi bir çarpım tablosu beşlerde hangi sayının kırk beş olduğunu bize gösterir. O da beş kere dokuz olduğunu söyleyebiliriz.
Tamam, teşekkürler.
Peki, sorularımız devam ediyor. Evet, sıradaki sesini açtım.
Öğretmenim, ben yetmiş dokuzuncu sayfadaki H'yi soracağım.
yetmiş dokuzdaki
H en sondaki.
H, H, Hatay'ın H'si. Tamam. Bakalım beraber. Burada ilk önce parantez içini yapacağız. Parantez içinde on sayısının karesi var. on sayısının karesi on çarpı ondan. onun karesi on çarpı ondan yüz. Konuşmayanlar mikrofonlarını kapatabilir. yüz eksi kırk çarpı üç. yüz eksi kırk altmış yapar. altmış çarpı üç yüz seksen yapar. Burada sırayla parantez işlemine bakacağız. Parantezin içini yapacağız ve daha sonra parantezi dışarı çıkardıktan sonra dışarıdaki sayıyla hangi işlem varsa onu işleyeceğiz. Evet. Evet. Sesini açtıklarım sorsun.
Öğretmenim ben şeyi anlamadım. Şimdi bu neredeydi o? Hı. Öğretmenim sekseninci sayfada o böyle parantezlerin nerede olduğunu bulmadı. Ben onu anlamadım pek.
<clears throat> Şu mu?
Hayır öğretmenim bu.
sekseninci sayfada hangi alıştırma onu söyle bana. iki mi, üç mü, bir mi?
Üçüncü alıştırma.
Üçüncü alıştırmada herhangi birisi. Tamam. Şimdi <clears throat> şöyle düşünelim. Burada toplama işlemiyle çarpma işlemi bir araya gelmiş değil mi? Evet. Burada sen herhangi birisini paranteze alacaksın. Burada ilk olarak şunu düşün. Bunu paranteze alırsan, ilk ikisini paranteze alırsan sonuç kaç çıkar bakalım. İlk önce parantez içini yapacağın için on altı artı dört yirmi yapar. yirmi çarpı beş yüz. Gördüğün gibi sonuç yüz çıktı. Fakat eşitlikteki sonucun otuz altı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla e, bu parantez, yaptığımız parantez yanlış olmuş oluyor. O zaman değiştirelim. Zaten ya ilk ikisini paranteze alabiliriz ya da son ikisini paranteze alabiliriz. İlk ikisinden bir şey çıkmadı. Son ikisine bakalım. Şöyle dört çarpı beşi yapacağız şimdi. on altı artı parantezin içi dört kere beş yirmi. on altı artı yirmi otuz altı. Peki bir tane daha yapayım.
Öğretmenim ben bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Şimdi diyelim ki e, buradaki gibi şu sorulardan e, diyelim ki hem çarpma ve hem de bölme var. Hangisini ilk önce yapmamız gerekecek?
Paranteze al diyor sana. Tamam, paranteze al diyor. Bu soru parantez sorusu. Paranteze aldığında sonucun kaç olduğuna bakacaksın. Ama hem çarpma hem bölme işlemi size şu anda sorulmaz. Sorulursa da sol taraftan başlıyoruz her zaman. Ama buradaki soruda, bu soru tipinde yani parantezin nereye geleceğini bulmamız lazım. Mesela ilk ikisine gelse parantez, bakalım ne çıkacak? on altı kere dört, on altı çarpı dört, altmış dört.
yirmi dört.
Doğru mu?
altmış dört bölü iki otuz iki doğru çıktı, değil mi?
Hı hı.
Diğerine bakalım. Bir de yeşille son ikisini paranteze alayım. Böyle olursa da on altı çarpı dört bölü iki iki yapıyor. Bu da otuz iki çıktı. Gördüğün gibi biraz önce söylediğim çarpmayla bölme geldiğinde parantezi herhangi birisini aldığımızda sonuç çünkü iş aynı çıkıyor.
Aynen.
İşlem önceliği çarpmayla bölmede yoktur. İşlem önceliği toplamayla toplama çıkartmayla çarpma bölme arasında vardır. Çarpmayla bölmenin kendi arasında yok. Peki başka sorusu olan? Evet, Irmak.
Teşekkür ederim öğretmenim anlattığınız için.
Rica ederim. Irmak'ın sesini açtım şu anda. Açılmıyor. Azra.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Geldi.
Öğretmenim ben söz almıştım, pardon.
Tamam.
Öğretmenim ben ne soracağımı unuttum.
Olsun. Hatırlarsan sorarsın. Ömer Berat.
Tamam.
Elinizi indirin ama konuşanlar ki ben de
Ee, evet öğretmenim. Öğretmenim ben üçüncü etkinlikte D'yi anlamadım ilk olarak. D'yi yapmaya çalıştım ama yapamadım. D.
sayfa kaç?
Üçüncü etkinlik seksen.
seksen mi? seksen.
seksendeki D.
Bir saniye. Üçüncü etkinlikte D bakalım. Sonuç dokuz çıkacakmış. Şu ikisi sanırım ilk önce alınıyor parantez içine. Bunu biz parantez, yani bu soruyu biz aslında kendimiz oluşturuyoruz. Yani burada parantez soru oluşturtuyor bize. Herhangi bir soru çözümü yaptırtmıyor. İlk önce parantezini koy diyor sen, sorunu oluştur ama oluşturduğun soru sonucu dokuz bulsun demek istiyor. Bunu böyle algılayın. Biz burada ilk önce çıkartmayı yapıyoruz diye algılamayın. Yani bir gün size gelir sadece dokuz bölü dokuz eksi bir diye bir soru gelirse burada bu şekilde bir soru olmaz o. Yani parantezi yerine koyun, burayı parantezleyin sorusu olmaz. Bölmeyle çıkarma gelirse siz ilk önce her zaman bölmeyi yapacaksınız. dokuz bölü dokuz birdir, bir eksi bir sıfırdır. Soru böyle gelirse ama burada farklı bir soru tipi var. Burada diyor ki bu soruyu sen oluştur diyor. Parantezi öyle bir yere koy ki sonuç dokuz çıksın diyor. Şimdi bakalım, parantezi ben sona koydum.
Buradan dokuz bölü dokuz eksi sekiz ne yapar? bir yaptı. Yani parantezin içi bir çıkıyor.
dokuz eksi sekiz.
dokuz bölü bir de dokuz yapar.
dokuz eksi
Anladın mı?
Öğretmenim peki G nasıl oluyor? O aynı etkinlikte G. Bir de G'yi de size sormak istedim.
G bakalım.
Öğretmenim ben orada sizin gibi çarpmayı yaptım hani. Sizin dediğiniz gibi. Hemencik ama hani nedense anlayamadım.
Ama yapmadı. Bak şimdi. Evet. Ama yapmadı. Zaten bu soru, bakın bu soru on iki çarpı otuz eksi yirmi sorusu değil. Soru böyle olsa zaten sen ilk önce çarpmayı yaparsın. on iki ile otuzu çarparsın. üç yüz altmış. üç yüz altmıştan yirmiyi çıkartırsın. üç yüz kırk. Bu soru ne biliyor musun? Bak burada okuyacağız ilk önce bunu. Aşağıda verilen işlemlerin doğru olması için gerekli parantezleri belirleyiniz. Henüz oluşmamış bir soru bu. Bu soruyu sen oluşturacaksın. Yani yüz yirmi oluşması için bir yere parantez at diyor. Ben buraya parantez atarsam yüz yirmi oluştururum. Eğer ben buraya parantez atarsam, bakın şuradaki soru normal şartlarda ilk önce on iki ile otuz çarpılır. Çünkü işlem önceliğinde çarpma vardır. Ama buraya parantez atarsam işlem önceliği değişir. Çünkü önce ne yapılır artık işlem önceliğinde? Parantez yapılır. Ben buradaki işlem önceliğini boz diyor bana. Yani işlem önceliğini değiştir diyor. Şu anda mevcut soruda, bak şuradaki G'deki soruda işlem önceliğine göre bakarsak ilk önce çarpma yapılır, sonra çıkarma yapılır. Ama bana şunu söylüyor. Diyor ki sen buraya bir yere parantez koy, işlem önceliğini değiştir. Biz ilk önce parantezi yapalım ve ona göre sonuç yüz yirmi çıksın diyor. Ben de buraya parantez koyuyorum. Neden? otuz eksi yirmi on yapar.
Yani
on iki çarpı on
hı hı.
yüz yirmi yapar. Şimdi an-, anladın mı soru tipinin nasıl?
Allah onsa yüz yirmi eder. Evet.
Evet. Yoksa buraya parantez konulmasa işlem önceliği yaparsın.
Hocam.
Tabii ki ilk önce çarpmayı yaparsın o zaman.
Hmm, tamam.
Peki.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Anladım.
Öğretmenim buralar ödev mi?
Buralar ödev. Bakalım.
Tamam öğretmenim.
Artık çarpma bölme kazanım sorularına kadar bu yeni nesil soruları da yaparız.
Sorularını yapalım mı?
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim.
Ee, şey ben sekseninci sayfada D sorusunu anlamadım.
Tamam, yapacağım şimdi.
İkinci etkinlik.
Kazanımları da yapalım mı?
Evet, kesirlere kadar bir ödevimiz var. Kesir.
Öğretmenim bir de yetmiş dokuzuncu sayfada şu parantezli işlemlerin üstündeki yazıyı yazalım mı?
Evet, onu da yazın. seksende kaç demiştin? seksende.
Öğretmenim sekseninci sayfa ikinci etkinlik D sorusu.
İkinci etkinlik Deniz'de, öyle mi?
Evet.
Bakalım. Şimdi kırk sekizi ilk önce şöyle düşüneceksin. kırk sekiz bir bölünme, bölme işlemi var. kırk sekiz bölünmüş bir sayıya ve o altı olmuş. Şimdi burada kırk sekizi neye bölersek altı olur? sekize. Doğru mu?
Evet.
altı kere sekiz kırk sekiz. İyi bir çarpım tablosu bunun sekiz olduğunu bilir. kırk sekizi sekize bölersek altı oldu. O zaman parantezin içi altı. Yani iki çarpı üçgen altıya eşit. iki ile neyi çarparsak altı olur? üçü. Anladın mı acaba?
Anladım öğretmenim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peki. Ee, bundan sonraki derslerde görüşürüz.
Benim şey ödevin günü ne zamana kadar bu arada?
Biz belirleyelim. Ne zamana kadar olsun?
Bayağı bayağı uzun olsun.
Mesela
O kadar uzun olmasın.
Bir hafta sonra. İki hafta sonra.
Cuma, Cuma.
Ee,
Cuma dersimiz var.
Haftaya olsun öğretmenim.
Haftaya pazartesi mi?
Evet,
evet.
Tamam.
Evet.
Tamam, haftaya pazartesi olsun.
Tamam öğretmenim, görüşürüz.
Yarın, yarın
Görüşürüz.
Hocam.